F-strings Python üç nokta altı ile gelen yeniliklerden bir tanesidir. Bu fonksiyon İngilizce'de String Interpolation, Türkçe'de ise metin derleme olarak adlandırılan bir metin biçimlendirme metodudur. Bu biçimlendirme metodunun kullanımı şu şekildedir. Söz dizimde görüldüğü gibi metnimizin başına bir F harfi yazıyoruz ve daha sonra tırnaklar arasında belirttiğimiz metin içerisinde süslü parantezler arasında bir değişken adı veya bir fonksiyon yazabiliriz. Daha sonra arzu edersek iki nokta üst üste koyarak biçimlendirme şekli verebiliriz. Bu biçimlendirme şekli aynı str format fonksiyonunda öğrendiğimiz şekilde yazılıyor. Python tanımladığımız değişkeni süslü parantezler içerisine belirtilen biçimde yazacaktır. Bu arada metnin başına koyduğumuz F harfi büyük de yazılabilir. Şimdi PyCharm'da yeni bir dosya oluşturarak örnek yapalım. Sağ tuşa tıkladım, New Python File dedim. Str f strings olsun dosyamızın adı. Hemen bir örnek yapalım ve açıklamaya çalışalım f strings'in ne olduğunu. Değişkenimi oluşturuyorum. X eşittir on dedim. Şimdi bu x değişkeninin değerini f strings ile yazdıracağım. Print dedim. Bir tane F işareti koyuyorum tırnaklardan önce. Bu küçük f olabilir, büyük F olabilir. Küçük f daha fazla kullanılmakta. X değişkeninin değeri, buraya da değer yazdıracağım. Süslü parantezimi açıyorum ve direkt değişkenimin adını yazıyorum. Python bu bilgiyi ekrana bastırırken başındaki F işaretini görünce süslü parantezleri arıyor. Süslü parantezin içerisinde x'i gördüğü vakit diyor ki bu x bir değişken ve x değişken içerisindeki değeri alıp buraya yazıyor. Şimdi kontrol S dedim, kontrol Shift F ona bastım, kodumu çalıştırdım. Evet, çıktıya dikkat edersek x değişkeninin değeri on yazdı. Buradaki ifademiz yerine x değişkeninin değerini koydu. Eğer istersek burada değişkenin adını yazdıktan sonra burada biçimlendirme şekli verebiliriz. İki nokta diyerek. Burada uzunluk verebiliriz. Mesela on nokta on diyebiliriz. on F diyebiliriz hatta. Kontrol S, Kontrol Shift F on. Görüldüğü gibi Float biçiminde yazdırdı. D yazabilirdik. İşte S yazabilirdik. Değişkenimizin türüne göre. Burada ben mesela on nokta iki dedim. F. on genişliğinde iki tane ondalık hassasiyeti olan float şekilde yaz dedik. Kontrol S dedik. Kontrol Shift F on. Görüldüğü gibi burada on genişliğinde yazıldı. İki tane de ondalık hanesi var. Burada hatta şöyle yapalım. Bu satırımızı biz çoğaltalım. Öncelikli olarak dedik ki nokta iki F diyelim. on nokta iki F diyelim. Kontrol S, Kontrol Shift F on. Görüldüğü gibi. Şimdi burayı dolduralım. Mesela hizalama verelim. Ortalı yazılsın. Mesela sola dayalı yazılsın. Kontrol S, Kontrol Shift F on. Evet, görüldüğü gibi ortalı şekilde yazıldı. Sola dayalı şekilde yazıldı. F-strings'in güzel tarafları var. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Burada print mesela F diye koyalım. Hesaplamanın değeri, örneğin burada matematiksel bir işlem yapabiliriz. üç çarpı beş bir örneğin. Kontrol S, Kontrol Shift F on. Görüldüğü gibi burada üç çarpı beş işlemini yapıp kendisi bulduğu değeri yerine yerleştirdi. Burada fonksiyonlar kullanabiliriz. İşte min f diyelim. En küçük harf, örneğin min, şuraya ne yazalım? Python yazalım. Bunu tek tırnaklar olarak yazacaktık. Çift tırnağın içinde çift tırnak çok şey olmadı. Kontrol S, Kontrol Shift F on. Görüldüğü gibi Python bu satırı bastırırken süslü parantezler içerisine baktı. Min fonksiyonunu gördü. Ona göre en küçük harfi buldu ve ekrana yazdırdı. Burada f-strings'i kullanırken karşılaşabileceğimiz sorunlardan bir tanesi şu. Biz mesela burada tırnaklar arasında bilgilerimizi yazdırırken süslü parantezleri kullanmak istiyoruz. Fakat öyle bir durum oluyor ki biz tırnağımızın içerisinde bir tane süslü parantez yazdırmak istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Aslında buna benzer bir durumu biz yüzde ile biçimlendirmede görmüştük. Tırnaklar arasında yüzde işareti vererek işte yanına Türk kodu yazıp metnimizi biçimlendiriyorduk. Onunla da mesela ne yapmıştık? Yüzdenin yanına bir yüzde daha koyup Yüzde işaretini o şekilde yazdırmıştık. Buna benzer bir durum F-strings'te de olabilir. Çünkü tırnaklar arasında böyle süslü parantezleri veriyoruz. Diyoruz ki bunun arasında kalan değeri sen bizim istediğimiz şekilde değiştireceksin. Fakat öyle bir durum oluyor ki bir yerde süslü parantez kullanmamız gerekiyor. Peki o zaman ne yapacağız? Kolay yolu var bunun. Hemen şunları yorum satırı haline getireyim. Kodumuzu yazalım. Mesela kapat diyelim. Kapatır olsun. Başlat diyelim. Başlatır olsun. Tabi tırnaklar arasında. Şimdi bu iki değişkeni biz bir yerde kullanacağız. Bu özel bir metindir. Mesela şöyle yapalım. Tırnaklar arası, süslü parantezler arasında metindir. İşareti, işte diyoruz ki kapat değişkeni yaz. Sonra işareti başlat. Şimdi biz normalde burada kapat ve başlatı bu şekilde güzel bir şekilde yazdırdık. Fakat burada biz bir şey tarif etmeye çalışıyoruz. Mesela burada özel bir bilgi yazacağız. Aynen bu şekilde yazdıracağız. Fakat dikkat ederseniz PyCharm bizi burada uyarıyor. Diyor ki burada bir sıkıntın var senin. Aynı şekilde şurada mesela süslü parantez işareti kapatır yazması lazım. Bu işareti başlatır yazması lazım. Fakat görüldüğü gibi hep PyCharm bunların altını çizdi. Burada bir sıkıntı var. Çünkü biz uygun bir söz dizim vermedik. Kodumuzu çalıştırdığımız zaman da zaten Python'da hata üretecek. Çalıştıralım yine de. Ctrl S, Ctrl Shift F on. Görüldüğü gibi syntax error hatası alıyoruz. Burada diyor ki f-string single işte süslü parantez kapama is not allowed diyor. Bu işaret geçerli değil diyor. Eğer biz metnimizin bir yerinde tırnaklar arasında süslü parantez açma veya süslü parantez kapama yapmak istersek o zaman aynı yüzdede olduğu gibi işte iki tane yüzde yazıyorduk. Burada da çift süslü parantez açacağız veya çift süslü parantez kapatacağız. O zaman doğru şekilde yazılacak. Şimdi kodumuzu revize edelim. Burası özeldi. Şöyle bir süslü parantez iki tane, iki tane süslü parantez kapama. Burada da iki tane süslü parantez kapama. Bu işaretli özel işaretti. Sadece tek süslü parantez yazacağız. Buna da böyle iki tane süslü parantez aç yazdım.
Şimdi baktığımız vakit buraya görüldüğü gibi PyCharm herhangi bir uyarı vermiyor artık. Evet, kodumuzu kontrol S ile kaydedelim. Kontrol Shift F on ile çalıştıralım. Evet, görüldüğü gibi bu özel bir metindir. İşareti kapatır, işareti başlatır. Evet, görüldüğü gibi kodumuz istediğimiz şekilde çalıştı. Çift süslü parantez açma kapamada dikkat etmemiz gereken bir konudur. Kolayca hata yapmaya müsait olan bir durum bu. Dolayısıyla dikkatli olursak hatasız bir şekilde bir kod yazmış olacağız.